Bakın canlar, bugün Dubai çikolatası yapacağız. Bir paket Dubai çikolatasının şeyini aldık, çikolatasını. Bu şekil. Bakın canlar. Deneyin, gerçekten çok güzel oluyor. Dubai çikolatası yapacağız bugün. Bakın canlar, bir paket de bundan koyduk. Bugün böyle deneyeceğiz. Böyle ikisinden koyduk. Çikolatamızı böyle deneyeceğiz. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi sıcak su, altına sıcak su koyduk. Bu şekilde eriteceğiz. Dubai çikolatamızın malzemesini ayırıyoruz. Şimdi bakın canlarım, kadayıfımızı güzelce yağda kavurduk. Bunu böylece kavurduk şimdi. Bunu kabımıza ilave ediyoruz. Fıstık ezmesi içine ilave ediyoruz. İçine biraz da tahin ilave ediyoruz. Böyle. Bakın canlarım, içine de bir yemek kaşığı şeker ilave edeceğiz. Şimdi bunu güzelce karıştıracağız, izlemede kalın. Şimdi bakın canlar. Bugün Dubai çikolatası yapacağız. Şimdi güzelce çikolatamız eridi. Bakın. Bu şekil. Çikolatamız eridi. Böyle. İstediğimiz gibi oldu. Bu şekil bakın. Şimdi bunu kabımıza ilave edeceğiz böyle. Bakın. İzlemede kalın. Şimdi bakın canlarım, bunları şimdi bu kalıplarımızı dolaba koyacağız, donduracağız. Ondan sonra iç ilavesini ilave edeceğiz içine. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi güzelce çikolatalarımız dondu. İçine şimdi sosumuzu ilave ediyoruz. Dubai çikolatamızı sosunu ilave ediyoruz. İzlemede kalın. İçine ilave edeceğiz. Ondan sonra çikolatamızı ilave edeceğiz. Bir alta bir üste ilave ettik. Bu da sosumuz. Demin hazırlamıştık.
İçini ilave ettik canlarım. Şimdi üstünün sosunu ilave ediyoruz. Ondan sonra dolaba koyacağız. Donacak. İzlemede kalın. Bakın canlarım, şimdi güzelce hallettik. Ondan sonra buzluğa koyacağız bunları. Ondan sonra sunumda görüşelim.
Tamam, ben
Bakın canlarım, bugün de Dubai çikolatası yaptık bu şekil. Bakın böyle. Çok güzel oldu bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Elleriniz dert görmesin. İyi akşamlar.